Aysel git başımdan. Ben sana göre değil. Ölümüm birden olacak. Seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel git başımdan. İstemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin. Üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışınlığını. Uykularımı uysan nasıl korkarsın? hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değil. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerimi. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum, dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor. İçimdeki çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak. Seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel, git başımdan. Seni seviyorum.